Selamünaleyküm. 04.04.2023 Salı. Evime geldim. Biliyorum çok tehlikeli, riskli ama insan işte doğduğu büyüdüğü yeri unutamıyor işte. Son hali. Artık bu saatten sonra da gelemeyeceğim artık. Yani bu felaket anlatılmaz. Anca yaşanır. Allah'a şükür de yaşadık. Allah bir daha yaşatmasın. Allah bir daha yaşatmasın. Şunlara bakar mısınız ya? Sanki bomba atılmış da her yer infilak olmuş. Ne güzel yuvamız vardı. Hayallerimiz vardı. Umutlarımız vardı. Bu saatten sonra umutlarımız, hayallerimiz olur mu? Allah bilir. Burası da balkon. Kömürleri doldurmuştuk. Kullanmak nasip olmadı. Ne diyelim? Canımız sağ olsun. Canımız sağ olsun. Burası da mutfak. Banyo. Zaten gün geçtikçe daha beter olmaya başladı bina. Ne diyelim, Allah sonumuzu hayır etsin. Burası salon. O gün sahura kalkmıştım. Hala yerde duruyor. Hala yerde. Ne diyelim? Canımızı zor kurtardık. Kısmet. Kısmet ne diyelim. Allah o günleri bize yaşatmasın da. Bilmiyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Biliyorum girmek risk tehlikeli. Ama işte insan vicdanı dayanmıyor. İlla gelip görmek istiyor. Anılar, hatıralar çünkü var burada. Anılarımız, hatıralarımız var burada. Keyfime gelmiyorum yani. Allah'ım sen yar ve yardımcımız ol ya Rabbi. Son nefesimize kelime-i şehadet getirmeyi nasip eyle. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abduhu ve resulü canımıza ya Rabbi. Amin, amin, amin.